Yörük obasından gelmişem. Yayık ayranlar içmişem. Sen uykunda terlerken ben gönüllere su serpmişem. Kara sazımdır elimdeki oyuncak. Kara çadırdır düşlerimdeki salıncak. Kör çakala boyun eğmemişem. Kör çakala boyun eğmemişem. Kendi külümde yoğrulmuşam. Ara sıra sevmişem. Ne Ayşe kadınlar, ne Fatma kadınlar. Acılara düşmüşem. Her biri nur tanesi, her biri nar tanesi. Yüz vermemişler, sazımı karalara boyamışım. Bizdeki memleket sevdası karış karış, bir millet davası. Samsun'dan Erzurum'a uzanmışam. Bizdeki büyük toprak davası. Nice kan akıtmışam dünden bugüne. Günü geldi kefensiz de yatmışam. Günü geldi kefensiz de yatmışam. Şimdilerde bez parçası sallandırmışlar otobüs tepelerinde. Nara atmışlar, hüküm kesmişler. Kendi yurdumda yabancılaşmışam. Kendi yurdumda yabancılaşmışam. Söyle, öpülesi toprağım, söyle deli sevdam, ben seni ne zaman satmışam? Ben seni ne zaman satmışam?